Ha, biz bunları izleyeceğiz yayında ya. Ne öyle bilgili şeyli filan.
En iyisini bile yanıma çırak almışlığım var benim.
Geldi. Selam.
Sessizliğime aldanıp üstüme gelmeyin. Hepinizi bozarım.
Asiktir ya.
Kötü huylarım, hatta güzel dostlarım, senin için terk etmedik mi? Bugün yine bana
Ya bu nasıl bir TikTok? <laughs>
bana ayrılmak düşer.
Bu ne lan?
Ahmet Kaya'nın Kendine İyi Bak şarkısındaki bir menekşe kokusunda seni aramak var ya demesi ve menekşelerin kokusuz olması.
Bir menekşe kokusunda
Bu ne diyor ya?
seni aramak var ya, bu hep böyle böyle gider mi?
Senin için terk etmedik mi? Bugün yine
Ananı. Bunlar yabancıların katmanı amına koyayım. Bunlar harbi değişik ya. Neyse.
Özlemişsin besbelli tenimi. Sarılmandan belli, kıracağım mı belimi? He?
Bu ne?
Çok canım acıdı, çeksene elini. Çek, çek, çek.
Bütün kötü huyları, hatta güzel dostları, senin için terk etmedik mi? Bugün yine bana bana ayrılmak düşer. Deli gibi
O bası anasının amına harbi çıkarttılar gerçekten ya. Yani. Aha. Güzel aslında oğlum, öyle şey yapmayın amına koyayım hemen ya. Ön yargılı yaklaşmayın biraz. Fuat sen izleyebildin mi lan orayı? Fuat izleyemedi, dur. Bakalım.
Beni içeri al, içeri. Beni al al. Beni tutukla.
Bebeğim, ben mesaj atacağım.
Yurt dışındaki metrolara bak, bir de Türkiye'ye binince ama.
Bütün kötü huyları, hatta güzel dostları.
Çocuk kendisi de korktu. Surat ifadesini gördün mü?
Bugün yine bana bana
Cellat babaya böyle TikTok'lar yakışmıyor baba.
Ayrılmak düşer deli gibi.
Ben Rusya'ya gideyim ya. Rusya'ya gitmeyeli bayağı oldu.
Orospu Rami. Sen yine mi TikTok çektin?
وديما يا عيني واري بعد جافا ما تحني فيه وسدي باب غلط جافي عدي سراب.
Ne oldu amına? <laughs> Boğuluyordum amına koyayım.
Ne oluyor lan?
Anlamadım.
Eray, Eray, Eray. Aklıma bir TikTok geldi.
Ne lan?
Böyle bir TikTok çekeceğiz. Ben atlayacağım, bir anda senin ağzına vereceğim.
Ya, <laughs> ya oğlum doğru konuşmayı öğrenmiş. Şu yayında böyle şeyler yapmıyorum
Kanka ben, ben seni kucağıma alamam, sen beni kucağıma alırsın. Atlayacağım böyle.
Ya doğru.
Sonra sen gideli her şey.
Bir dakika, bu neydi? Neydi? Dur bir dakika.
Ne bakıyorsun oğlum öküzün trene baktığı gibi.
Trene kaç kişi binmiş diye bak ya.
Ananı sikeyim.
I used to be so beautiful, now look at me.
Y no te voy a negar.
Bu
Sana diyorum sarı titrettin beni, titrettin.
Evet.
No.
You can't have that.
Hizmette sınır yok, para var kartta.
Kardeşim aşkım.
Jacuzzi'de sızmış elinde.
Mert o kim?
Kardeşim.
Yalnız o da benim kardeşim.
Kaybolan kardeşlerim.
Bir günüm maaşım adalet mi bro, tek eğlencesi jet ski raft.
Seni kim yarattı annem?
Allah.
Peygamberimiz kim?
Allah.
Dinimiz? İslam. Kitabımız?
Ramican yine yapıyor bir şey.
Canım istersen güveceğim. Abicim para verir misin?
Veremem, veremem.
Lan! Ulan! Lan!
Shake your body baby girl, make it go side to side. Earthquake, earthquake, whoa, you.
What?
Görsen beni doysan, benimle aynı rüyaya uyansan, gülüşüme çiçek olup açsan, benim güzel yüzlü papatya. Gel hadi gemilere.
Mesleğin ne?
Babayım.
Bu nasıl bir duruş lan? Bak bunu çekelim mi?
Kafanı yorma, kendini kolla bak her şey yolunda. Hadi bak oradalar, hadi koş onlara. Sor sor bizi sor bizi sor sor. Geri dönmek artık.
Ben düşmem,
Bu yine niye sinirli, buna ne oldu ya?
Düşüşler de yakışmaz bana. Düşmemi bekleyen çakallara inat. Yürüyüşüme hasta olan aslanlar var hala.
Dört tane çakal bir araya gelmiş. Bir tane aslan nasıl düşürdük diye konuşuyor.
Ne yaptın lan? Burada kime bakıyor bu? TikTok mizaj. Ayık o zaman oyun geçelim ya.